Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Chef's Tava, yirmi sekiz santimetre, yüz doksan dokuz lira. Chef Sahan, yirmi santimetre, yüz elli dokuz lira. Glass Innav cam kahve fincan seti, altılı, yüz altmış dokuz lira. Emsan porselen çizgili kase, dörtlü, yüz elli dokuz lira. Ayaklı cam kek tabağı, yirmi altı santimetre, yüz on dokuz lira. Kayık tabak, on yedi santimetre, otuz iki Türk lirası elli kuruş. Cam çerezlik kase, yirmi dokuz lira. Cam kupa, on yedi Türk lirası elli kuruş. Vıva cam kapaklı kavanoz, iki bin beş yüz cc, yüz otuz dokuz lira. Vıva cam kapaklı kavanoz, bin beş yüz cc, yüz yirmi dokuz lira. Kapaklı bistro sürahi, bin sekiz yüz cc, yüz yirmi dokuz lira. Ramekin kase, altılı, yüz on dokuz lira. Vıva cam kapaklı kavanoz, dokuz yüz cc, yüz dokuz lira. Bourjois meşrubat bardağı, üçlü, altmış dokuz lira. Toko kase, on dört santimetre, elli beş lira. Spor kadın çanta, iki yüz on beş lira. Spor erkek çanta, yüz altmış dokuz lira. Musluklu piknik termos, iki yüz yetmiş dokuz lira. Büyük buz aküsü, elli dokuz Türk lirası elli kuruş. Pedallı çöp kovası, yüz yetmiş dokuz lira. Salata kurutucusu, yüz yirmi dokuz lira. Temizlik seti, yüz yirmi dokuz lira. Tuvalet fırçası, yetmiş dokuz lira. Saplı kaymaz kesim panosu, altmış dokuz lira. Çok amaçlı organizer sepet, elli dokuz lira. Soğuk sıcak taşıma çantası, elli beş lira. Silim askı seti, yirmi yedi Türk lirası elli kuruş. Soğuk sıcak taşıma çantası, yirmi yedi Türk lirası elli kuruş. Bebek çatal kaşık bıçak seti, doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Bebek kaşığı, otuz dört Türk lirası elli kuruş. Çizgi gravürlü kare salata kasesi, elli dokuz lira. Çizgi gravürlü kare çerezlik, yirmi iki Türk lirası elli kuruş. Tek fiyat mutfak ürünleri, on yedi Türk lirası elli kuruş. Çizgi gravürlü kare kase, on dört Türk lirası elli kuruş.
Emsan porselen tatlı tabağı, on dokuz santimetre, iki yüz elli dokuz lira. Namaz elbisesi, yüz doksan dokuz lira. Kadın şortlu takım, yüz doksan dokuz lira. Kadın crop şort takım, yüz elli dokuz lira. Penye şal, altmış dokuz lira. Erkek deniz şortu, yüz kırk dokuz lira. Safari şapka, yüz yirmi beş lira. Şapka, doksan dokuz lira. Terlik, seksen dokuz lira. Tekli bebek body, elli dokuz lira. Koltuk örtüsü, yüz on dokuz lira. Altılı valiz organizer set, yetmiş dokuz lira. Duvar tipi düzenleyici, elli beş lira. yüz on cc off-road benzinli A T V, kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektrikli bisiklet, on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Philips A I R Fryer X X Large, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Keysart tost makinesi, bin iki yüz doksan dokuz lira. Fakir kendi kendini temizleyen, kablosuz dikey süpürge paspas, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kumtel kule tipi vantilatör, dokuz yüz doksan dokuz lira. Fakir vantilatör, sekiz yüz doksan dokuz lira. Keysart dijital baskül, iki yüz yetmiş dokuz lira. Pipetli termos, üç yüz doksan dokuz lira. Gece parlayan basketbol topu, dört yüz doksan dokuz lira. Desenli basketbol topu, yüz doksan dokuz lira. Tenis topu üçlü, yüz yirmi dokuz lira. Lisanslı tavan lambası, yüz doksan dokuz lira. Lale rüzgar gülü, kırk dokuz lira. yedi kanat rüzgar gülü, yirmi santimetre, kırk dokuz lira. Kalın sıcak mum silikon tabancası altmış watt, iki yüz yetmiş dokuz lira. Tornavida seti blister ambalaj, yüz yirmi dokuz lira. Kalın mum silikon, yetmiş beş lira. Kontrol kalemi artı elektrik bandı, elli dokuz lira. Kurbağacık anahtar, iki yüz kırk dokuz lira. Çatal başlı çekiç, yüz dokuz lira. Lastik tokmak, yüz dokuz lira. Demir testere kolu, doksan beş lira. Ahşap saplı çekiç, yetmiş beş lira. Lavabo açma sustası, doksan dokuz lira. Emniyet kilidi çelik halatlı anahtarlı, doksan dokuz lira. Şerit metre, beş metre, seksen dokuz lira. Kapı pencere izolasyon bandı, yetmiş beş lira. Profesyonel maket bıçağı, yetmiş beş lira. Universal mobilya sabitleme kiti, altmış dokuz lira.
Titreşim önleyici kaydırmaz vantuzlu makine ayağı, altmış dokuz lira. Hızlı yapıştırıcı iki yüz mililitre aktivatör artı yapıştırıcı, altmış dokuz lira. Kapı pencere bandı, elli dokuz lira. Polinitril kaplı örme eldiven, elli dokuz lira. Çok amaçlı elastik kova, doksan dokuz lira. Profesyonel oto fırçası, yetmiş dokuz lira. Deterjan hazneli yıkama tabancası, yüz elli dokuz lira. Teleskopik araç yıkama fırçası, yüz kırk dokuz lira. Hareket sensörlü bagaj lambası, yüz on dokuz lira. Araç yıkama süngeri, doksan dokuz lira. Araç içi toz alma fırçası, yetmiş dokuz lira. Su çekme aparatı, elli dokuz lira. bim yirmi altı Temmuz bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.